Herkese merhaba. Bugün Girl Talk serimizin ikinci bölümündeyiz ve elli dokuz doksan üç bizimle. Ben Business'tan Dilay.
Ben Nüpelda Business'tan.
Ben de Business'tan İpek. Ee, şimdi mesela kızlar, biz size soracak olursak F R C hani sizin için ne ifade ediyor ve bu süreç içerisinde size neler kattı anlatacak olursanız.
Öncelikle merhaba, ben de Serra Erol, I R S'in P R kaptanı. Ee, öncelikle onu söyleyeyim. F R C, e, bizim için kesinlikle hani şöyle söyleyebilirim ki network anlamında çok fazla genişletti ve gerçekten bir insanın çok fazla şey başarabileceğini aslında kanıtladı benim açımdan diyebilirim. Planlı çalışma, düzenli çalışma olabilir, e, sürdürülebilirlik olabilir. Aslında hani birçok konuda gerçekten çok fazla faydasını gördük. Hani pes etmemek ve bir şeylerin imkansız olduğunu göstermesi açısından. E, bana ve bize takımca çok şey kattığını söyleyebilirim. Aynı şekilde Zeynep Duru da bu konuda ekleme yapacaktır şimdi.
Ee, öncelikle merhaba, ben Zeynep Duru. P R'dayım ben de. Ee, aslında F R C bize bir profesyonellik dahilinde aile olmayı öğretti diyebilirim. Bu aile, yani herkes emek veriyor. Bu ailenin her bir üyesi ve hani gecesini gündüzüne katarak emek veriyor ve bu işin sonunda da bir başarı elde ediliyor ve bir profesyonel, yani profesyonellik içindeki bu ailenin her şeyini ortaya koyarak bir başarı elde etmesinin insana vermiş olduğu tatmin zaten o kadar, yani çoğu şeyin zaten kaplayan bir şey oluyor. Yani bu duygunun yaşanması bile aslında F R C'nin bize verdiği çok büyük bir fayda, yani çok büyük artılardan biridir. Şimdi sözü Sezin'e bırakıyorum.
<laughs> Teşekkürler Zeynep. Ya biliyorsunuz ki F R C kocaman bir aile ve bu ailenin içinde olmak gerçekten çok özel bir şey ve çok güzel bir şey. Yani, e, beni, bana neler kattığına gelirsek beni, e, gelecekteki iş hayatıma hazırladı. Hatta hazırlamaya da devam ediyor. Örnek verecek olursam mesela bir işi nasıl planlarsın, o işi nasıl devam ettirirsin, e, karşındaki kişilerle nasıl, e, dostça rekabet edersin gibi aklınıza gelecek her türlü anda beni geliştirdi diyebilirim.
Peki biliyorsunuz ki e, bu sene pandemiden ötürü bir online süreç içerisindeyiz. Zorlu şartlar altında. Siz bu online süreçte nasıl bir yol izliyorsunuz? Hani bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz toplantılarınız açısından, işte projelerinizi yürütme şekliniz olarak?
Ee, şöyle aslında çok zor olmadı. Zaten biz eski normallerimiz dahilinde de Google platformlarını kullanıyorduk. Şimdi sadece işte düzenli haftalık yaptığımız toplantıları da online'a taşımış olduk. Ee, pandeminin başında biz bir takvim oluşturduk kendimize ve hala o takvim üzerinden ilerliyoruz. İşte bizim her cumartesi pazar düzenli olarak P R mekanik toplantılarımız olur.
Bunun yanı sıra takımca etkinlikler yapıyoruz düzenli bir şekilde. E, açıkçası eksisinden çok artısı oldu diyebilirim. Çünkü e, yani eskiye göre mesela eskiden yaptığımız yüz yüze olan toplantılarımızı şimdi online'dan yaptığımız için bunları sosyal medyaya yansıtmak daha kol-, daha kolay oldu. Yani bu demek oluyor ki yani biz sosyal medya mecralarında daha aktif olmayı sağladı yani diyebilirim. <laughs> Yani artısı oldu.
Yani ben de şunu ekleyebilirim aslında, e, dezavantajlarından çok e, avantaj kısımları da var. Yani takımlar bunu değerlendirirse aslında şöyle bir durum var. Mesela zayıf olduğunuz konularda kendinizi geliştirebilirsiniz. E, aynı şekilde biliyorsunuz ki bu sene birazcık e, P R ödülleri de eksildi gibi bir durum oldu. O yüzden e, P R anlamında bir sonraki sezon için daha çok hazırlanabilirsiniz. Bu sene büyük ödüller için hazırlanabilirsiniz. Yani eksik kapamak için aslında gerçekten çok güzel bir yıl. Bir şeyler öğrenebilmek, kendinizi geliştirebilmek için tabii ki de negatif yanları da var ama çoğunlukla pozitif yanlara odaklanmak Zeynep'in de dediği gibi daha güzel oluyor.
Biraz projelerden bahsedecek olursak, şu ana kadar en büyük e, kitleye ulaştığınız projeniz ne ve bu projeyi hala sürdürüyor musunuz?
E, bu projeyi hemen anlatıyorum size. E, il il dolaştığımız bir projemiz vardı. Yani var hala, vardı demeyeyim geçmiş zaman olarak. E, ayda iki il dolaşıyorduk e, ve oradaki öğrencilere STEM anlamında e, robotiği ulaştırıyorduk aslında diyebilirim. Yani kodlama, gitmeyen okullara kodlama uğraş, ulaştırmaya çalışıyorduk ve ders veriyorduk diyebiliriz. E, bu iller arasında Eskişehir var, işte Kütahya, Edirne var, Kırşehir var. Ki şunu söyleyebilirim, e, pandemiden tam önce, pandemiye girmeden hemen önce gittiğimiz il de zaten Kırşehir'di. E, bu kapsamda şunu yapıyoruz, yani bu projeyi nasıl sürdürüyorsunuz ya da ne yapıyorsunuz tarzı bir soru sorduğunuz için e, şunu şöyle sürdürüyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesi başlatıyoruz öncelikle. Zaten okulumuzun sosyal sorumluluk kulübüyle ortak çalıştığımız zamanlar da oluyor. Ulaşabildiğimiz kadar kitleye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani ne kadar kişiye ulaşabilirsek o kadar yardım toplayabiliriz. Biliyorsunuz ki Kırşehir'in şartları, hava şartları biraz soğuk geçiyor. O yüzden hani sistem yanında, sisteme destek dışında, robot kitleri veya benzeri dışında kırtasiye malzemesi olabilir, kıyafet olabilir. Her türlü destek olabileceğimiz konuda bir kampanya başlatarak bunları topluyoruz. E, ve bu kolileri onlara biz kendi elimizden ulaştırıyoruz. Onlarla tüm gün boyunca bir organizasyon yapıp orada tüm gün vakit geçiriyoruz oradaki çocuklarla. E, onların gerçekten o bakışları var ya, hani böyle ilham verici, hani orada onlarla vakit geçirmek manevi anlamda gerçekten çok güzel oluyor. E, o açıdan böyle bir projemiz var diyebiliriz. Peki şu an yapıyor musunuz derseniz şöyle bir durum var. Bunun planlaması devam ediyor. Yani Covid'den sonra gideceğimiz yerler hemen hemen belli diyebilirim. Hani şu an değişiklik olabilir diye isim veremeyebilirim şehir olarak. Ama belli. E, bu projeyi askıya aldık. E, durdurmadık asla. Devam ediyoruz planlamayı. Planlamaya devam ediyoruz ama askıya almamızın sebebi de E, hem karşı tarafın sağlığını riske atmamak hem de kendi sağlığımızı riske atmamak diyebiliriz. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah Covid'den sonra.
Anladık. Ee, şey, ben bu projeyi hani nasıl geliştiriyorsunuz diye aslında soracaktım fakat siz de açıkladınız şimdi askıya aldığınızı. Ee,
Yani geliştirme konusunda şunu ekleyebilirim. Hani dediğim gibi söyledim ama daha çok network yani. Bayağı e, çevreyi genişletmek, sadece okul içinde bir kampanya değil de daha çok İstanbul ya da daha geniş de olduğu düşünebiliriz. Türkiye'de olabilir. E, yani genel anlamda ulaşabildiğimiz kadar insana, iletişime ulaşmaya çalışıyoruz. Ve o doğrultuda zaten bu ağı kurduktan sonra, bu sosyal ağ kurduktan sonra e, dediğim gibi bir sonraki illeri belirleyebiliyoruz zaten. O yüzden hani en büyük projemiz diyoruz. Dediğim gibi ayda iki il gezmek e, ve bu kişilere ulaşabilmek e, o yüzden bu planlama sürecine dahil oluyor.
Ee, peki şu şekilde, hani bildiğimiz üzere bir işbirliği projeniz var. Ee, First Like a Girl başlığı altında gerçekleştiriyorsunuz bunu. Ee, bu fikri Türkiye'ye getirmeye, Türkiye'de işte uygulamaya nasıl karar verdiniz? Hani ne oldu da biz bunu Türkiye'ye getirelim, yapalım bunu, Türkiye'de bu iş olur diye düşündünüz?
Bu soru gerçekten çok güzel. <laughs> Onu söylemeden geçemem yani. Evet, First Like a Girl işbirliği ve aynı zamanda First Like a Girl biliyorsunuz yurt dışında kurulmuş, e, ilk kurulmuş hatta çok eski takımlardan, köklü takımların kurmuş olduğu bir topluluk. Yani şöyle söyleyeyim, bu fikri Türkiye'ye getirmeyi aslında şöyle anlatabilirim, şöyle girebilirim konuya. Biz geçtiğimiz senelerde sürekli olarak yurt dışındaki regional'lara katılıyorduk. İşte Minnesota, San Francisco ve benzeri. Ee, daha çok İstanbul Regional veya Bosphorus değil, e, yurt dışındakilere katıldığımız için orada regional'larda etkisini görebiliyorduk bu First Like a Girl'ün. Yaptıkları etkiler, aynı şekilde o rozetleri görebiliyorsunuz. Orada dağıtıyorlar, sürekli işte o tabelalarla geziyorlar falan. Ee, orada bir böyle ilham aldık orada diyebiliriz o regional'larda. E, Türkiye'ye döndüğümüzde de aslında şöyle söyleyeyim, hani dedik ki neden Türkiye'de de bunu yapmayalım? Hani direkt <laughs> hani böyle şey derler ya, neden olmasın ki falan moduna girdik. Zaten online olarak takip ettiğimiz bir platformdu Instagram üzerinden falan da. Sonra düşündük düşündük, bir beyin fırtınası döndü tabii bu aşamada. E, dedik ki biz bunu tek yapmayalım. Bu işe gireceksek bir işbirliği olsun. Bir takımla beraber yürütelim. Bir sürü beyin fırtınası yapalım. Fazla kafadan fazla fikirler çıksın. Hepsini birleştirelim, geliştirelim falan. Bir gaza geldik böyle. Aklımıza da ilk Florya Bisons takımı geldi. Çünkü e, aynı caddedeyiz. Okullarımız çok yakın ve iletişimde olduğumuz bir okuldu. Normalde de konuştuğumuz ve takım içinde görüştüğümüz bir takımdı. E, o yüzden dedik ki acaba beraber mi yapsak bir işbirliği içinde? Çünkü bir proje tasarlayacaksak sürekli birbirimize gidip gelebiliriz. Sürekli beyin fırtınası yapabiliriz. İletişimimiz çok kuvvetli olur yüz yüze. Diyerekten yüz yüze bir buluşma ayarladık. Çok güzel düşünmüşüz bilmem ne falan derken dedik ki tamam bu işe giriyoruz artık biz. Diyerekten bir mail hazırladık ve maili attık. Ee, tabii heyecanlı bir dönem. Olumlu mu olumsuz mu geri dönülecek. Olumlu döndüler.
O günden bugüne de First Like a Girl Türkiye elçileri olduk işbirliğiyle beraber. Onun dışında da e, zaten ardından hemen Yeditepe Üniversitesi'nde düzenlediğimiz e, kadın konferansları ve benzeri şeyler de oldu. Kadın dergileri, kızlara ilham vermek için birçok proje oluşturduk. Şu anda online olarak devam ediyoruz. Bazı teknik aksaklıklardan dolayı hesabımız e, değiştirmek zorunda kaldık. Yani yeni bir hesaba geçiş yapmak zorunda kaldık. Ama bu şekilde diyebilirim yani. Böyle iyi ki de e, devam ettirmişiz, bunu böyle dalmışız olayın içine diyebiliyorum Türkiye'ye getirme konusunda.
Merak ettiğimiz bir konu daha aslında. Ee, takımınızın mesela size göre yetersiz kaldığı alanlar veya sizin işte kendinizi yetersiz bulduğunuz alanlar işte var mı? Siz mesela böyle bir şey varsa hani yetersiz bulduğunuz alan, kendinizi geliştirmek için ne gibi şeyler yapıyorsunuz? Nasıl faaliyetler yürütüyorsunuz?
Ee, şimdi bir tane bir olayımız var. Yani takımımızın yıllardır zayıf kaldığı nokta takım üyelerimiz durmadan e, mezun oluyor. E, bundan önceki senelerde takım üyelerimiz on bir ve on ikinci sınıf ağırlıklı olduğu için e, yeni gelen arkadaşlarımıza bilgi aktarımında zorluk çekiyorduk. E, ama bu sene online seçimlerimizde e, hazırlık dokuz ve onuncu sınıf ağırlıklı olarak seçim aldık. E, o yüzden bu sene bunu çözüm bulduğumuzu düşünüyorum. Bunda da pek sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum artık. Böyle.
Ee, peki ben, e, şimdi araya gireyim, bir soru sormak istiyorum. Ee, biraz da hani, e, yakın zamandan konuşmak istiyorum. Bu sene hani online olarak geniş bir kitleye hitap edeceğini düşündüğünüz veya planladığınız bir, e, proje tarzı bir şey var mı? Varsa hani bunun için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Bu konuda yani First Like a Girl'de bahsetmedim ama First Like a Girl'le ilgili yapmayı planladığımız şeyler var şu an. Hani çok net yine açamıyorum planlama sürecinde olduğumuz için. Sadece planlama sürecinden bahsedebilirim. Birazcık böyle sürpriz olsun. Ee, yani güzel bir şey düşünüyoruz. <laughs> İnşallah hayata geçecek yakın zamanda, çok yakın zamanda. Ee, planlama süreci dediğim gibi şöyle anlatayım. Haftada bir ya da iki haftada bir olarak düzenli olarak Florya Business takımıyla iletişimdeyiz. Yani sürekli toplantı yapıyoruz diyebilirim bu konu hakkında. Zaten WhatsApp gruplarımız da şu an hali hazırda var. Bu şekilde bir yol izliyoruz. Onun dışında takım içinde de yapmayı planladığımız projeler var. Ee, işte Fikret Yüksel'in oluşturduğu Moodle'a her takıma çokça yararlı olabilecek bir içerik planlamayı da düşünüyoruz ve bunun için çalışmalara başladık. Yine tüm takımlar içine alan bir proje olacak şeyler var. Yeni işte First Like a Girl'le birleşip. Bu projeleri aslında şey diyebiliriz yani kartopu misali büyüyecek diyebiliriz birleşip e, ve genişleyecek diyebiliriz. Şu an çok net bir şey söyleyemesem de. Ya asıl bizim genel olarak da hani İzlediğimiz süreç e, şu, yani bahsedildi ama üstünden geçmem gerekirse belli bir planlama var. E, ve mesela şey oluyor, bir planlama üzerinde bir P R toplantısı olurken bir anda durup diyoruz ki neden bunu yapmayalım ki? <laughs> Hani neden olmasın ki? Bir anda çıkıyor böyle ve e, tamam o zaman yapalım. Nasıl yapabiliriz? Hemen direkt hani beş M bir K sorularını sormaya başlıyoruz. Nerede, nasıl, ne zaman falan diye konuya direkt dalıyoruz yani. O şekilde bir planlama sürecimiz oluyor. Ardından zaten e, sürekli toplantı, sürekli beyin fırtınası diye devam ediyor diyebilirim planlama süreci içinde.
Anladım.
Teşekkür ederim cevaplarınız için. Yani bizim şimdilik sorularımız bu kadardı. Sizin sormak istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa dinleyebiliriz.
Hmm, teşekkür ederiz. Ben bir sorum, e, ben başlayayım. <laughs> E, bu seriye başlamaya nasıl karar verdiniz?
Ee, biz aslında bu seriye nasıl karar verdik hemen anlatayım. Biz Ladies in First projemiz kapsamında, e, birkaç haftalık bir seri başlatmak istedik. Buna nasıl karar verdik? Hani normal haftalık takım toplantılarımızda aklımıza böyle bir fikir geldi. Hani farklı takımların kız üyeleriyle, e, aramızda bağ kurmak olsun, iletişimimiz artsın olsun. E, bu şekilde bir seri başlatmak aklımıza geldi. Bu şekilde karar verdik aslında.
Ee, peki bu seriyi hayata geçirirken yani zorluklar çıktı mı karşınıza, dediniz mi? Aa, biz bunu yapamayacağız galiba falan oldu mu hiç?
Aslında şöyle bu konuda da hani biz zaten bu seriyi böyle hayata geçirirken bir proje olarak değil de hani böyle bir normal sıradan bir aktivite, işte takımlarla aramızdaki bağları kuvvetlendirmek gibi, işte fikir alışverişleri yapıp işte bir sohbet ortamı oluşturmak için e, gerçekleştirdiğimiz için bu etkinliği hani e, böyle çok da ciddi bir problemle değil, hatta hiçbir şekilde hiçbir problemle karşılaşmadık. Yani sadece işte takımlarla e, hangi takımlarla iletişime geçip e, onlarla bu etkinliği gerçekleştireceğimize karar vermekte işte biraz arada kalıyoruz, o kadar.
E, peki ya bu seriyi hayata geçirirken ki en büyük destek, destekçiniz kim oldu?
E, aslına bakarsanız hani en büyük destekçimiz az önce zaten cevapladığım gibi kendi aramızda hani takım toplantılarında hani hepimiz takım üyeleri olarak ortaya attığımız bir fikirdi. Hani dediğim gibi çok böyle destek aldığımız bir kişi olmadı fakat tabii ki, e, mentörümüz olsun, alumnilerimiz olsun tabii ki her zaman yardım ettikleri gibi bu konuda da aslında yardım ettiler bize. Yani bu şekilde açıklayabilirim bunu.
Ee, peki alumnilerle ilişkilerinizi nasıl güçlü tutuyorsunuz? Mesela bu projeyi yaparken onlardan destek aldınız mı?
Yani şöyle, aslında ilk e, soruda da, son, bir önceki soruda da bahsetmiştik. E, bizim bu takım kurulduğundan beri e, her sene bir önceki senenin mezunlarıyla iletişimimiz hiç kopmuyor. Dolayısıyla zaman zaman mentörlerin e, yardımlarıyla yine toplanıyoruz, yeni projelerimizden bahsediyoruz. E, bu projede aslında onların yardımı pek olmadı. Biz normal kendi toplantımızda fikir alışverişi yaparken birden bu seriyle alakalı bir şeyler üretmeye başladık ve bu şekilde başladı bu seri. O yüzden e, alumnilerimizle aslında e, bu aşamada e, çok bir destek almadık.
Gerçekten çok güzel bir içerik üretmişsiniz. <laughs> Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Benim de şey sorum var. Böyle geneldir, klasiktir ya böyle hadi işte üç kelimeyle anlatsan ne olur, bir cümleyle <laughs> anlatsan ne olur tarzı. E, takımınızı olabilir ya da genel olarak yaptığınız bu işi ya da işleri böyle tek bir cümleyle ya da üç kelimeyle fark etmez. Anlatsanız böyle ne çıkardı?
Aslında bu sorunun cevabı bayağı düşündürücü. Hani şu şekilde söyleyebilirim. Hani ne bizim takımımız ya ne yaptığımız projeler, işte projeleri yaparken amaçladığımız şeyler ve bu projeleri yaptıktan sonra ulaştığımız hedefler, başardığımız, işte kazandığımız işte başarılar tarzı şeylerin hiçbiri bir cümleye sığdırılabilecek şeyler değil. Hani ne kadar düşün, düşünürsek düşünelim, yani bunu tek cümleyle anlatamayız. Hani bu yüzden bu soruya pek cevap verebileceğimizi zannetmiyorum.
Olsun, <laughs> sağlık olsun. Şey diye düşünmüştük, hani böyle ne bileyim ilham olabilir, e, işte sürerlilik olabilir tarzı ya da ne bileyim o tarz bir böyle şey anahtar kelime gibi en azından işte düşünmüştük. Ama dediğiniz gibi e, çok şey bir soru yani gerçekten tek bir cümleye ya da üç kelimeyle anlatılması zor bir şey. E, tarif eden kelimeler belki denk gelebilir ama katılıyorum kesinlikle Nüpelda'ya.
E, zaten hani dediğiniz gibi az önce Serra sen söyledin. Hani ilham edici bir cümle ya da üç kelimelik bir şey. Bizim zaten hani takımımızın bir mottosu var. Biliyorsunuz belki işte Together to Achieve More olarak buna örnek verebiliriz. Hani bu şekilde. Evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim sorularımız bu kadardı bu arada.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ee, biz teşekkür ederiz aslında. Bugün konuğumuz olduğunuz için gerçekten size çok hani teşekkür ederiz. Ee, ileriki etkinliklerde de umarım karşılaşırız. İletişimimiz kopmaz.
Biz de çok teşekkür ederiz bugün bizi ağırladığınız için. Ee, çok memnun olduk tanıştığımıza da. İleriki projelerde inşallah görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Kes İpek, kes.